Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Ve e, üçüncü videom. Güzel bir video olacak bence. Bugün sizlerle rakipler oynayacağız. Ama ilk öncelikle size şunu belirteyim. Bu benim hesabım. Bana istek atabilirsiniz. Hemen videoyu durdurup bir istek atabilirsiniz. Orada gösterdim zaten. Şimdi rakiplere giriyorum. Şöyle ismi rakipler. Severseniz siz de girin. Neyse, giriyoruz. Limonata içeyim. Ay. Böyle başlangıç böyle. Bu da Roblox'ta sevdiğim ikinci oyun. Um, telefon çaldı. Şimdi buradan geliyorsun ve açıyorsun. Neyse. Şimdi buradan arena giriyoruz. Çünkü arena en normali, en güzeli. Direkt maça başında ama konuşmadım. Neyse. Buradan benim silahlarım var. Buradan seçiyorsunuz işte. Sizde böyle olmayacak. Sizde normaller olacak. Böyle seçeceksiniz. Böyle ilk öncelikle başlıyor. Oyunun sesini açayım size. Söyle göstereyim. Şöyle açayım direkt. Ha, açtım. Biraz fazla ama böyle vuruyorsunuz. Oba. Öldü. Aa. Oyun biraz kasıyor ya. Hadi. Öldü. Bu kadardı. Böyle öldürüyorsunuz. Aslında daha iyi oyuncular var. Şu an telefonda oynadığı için biraz zorlanıyor. Bir de ben biraz iyiyim. Kendimi övmek gibi olmasın. Ya <laughs> kolsuzum ben. Ha, sonunda öldü. Tamam. Bence ben bunu beş sıfır yenebilirim. Hatta başka oyunlar da girelim yani. Niye tek bu oyuna giriyorum ki? Böyle topluca bir gireyim. Sonra istediğiniz oyun varsa onu da oynarım. At.
Hadi. Oba. Lan. Nasıl? Ya taradık ya. Ne yapayım ben şimdi yani. Ama yumruk dalmıyoruz, okey. Onu da okeyiz. Yumruk gitmeyeceğiz. İlk önce tabii ki de bombayı böyle sallayın. Boş. Boş boş bekletmeyin. İlk de sallayın, belki denk gelir, canı azalır adamın. At. Hadeydi. Gel lan. Yumruk. Çok kişi yumrukla oynamıyor nedense. Ha, ben bir tane kılıç alacağım. Ama kılıç çok pahalı. O yüzden yumrukla oynuyorum. E hadi. Bak o böyle atılır. Ne değmedi. Tamam, öldü. Zaten bu R P G ile üç kere vurdunuz mu direkt adam gidiyor yani. Tamam. Bas bakalım. Değmedi. Bombaya değdik. Aha. Hayır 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 hayır. Aha değdi, hadi. Öldü. Ya anan ya. İlk önce o öldürdü aga beni. Neyse, ente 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 ente. Hadi ya, şu bombayı da bir kere değdireyim ya. Birkaç kere değdiriyorum, sonra bir daha değdiremiyorum başka adamlara. Hep oradan geliyorlar diye ama bu adam farklı yönlerden geliyor. Gel aga. Öldü. Oh, biraz çok az zorladı, çok az. Hatta zorlamadı neredeyse. Neyse. Ee, bu oyunumuz da böyleydi. Yani çok oynamak istemiyorum, sizi sıkmak istemiyorum. Hani biraz sıkar sizi böyle oynamam. Çünkü bu tek başına oynanan, böyle izlenecek bir şey değil bu oyun. O yüzden bundan çıkıyorum. Böyle bir oyun. Bunu çok e, videoda göstermek istemiyorum çünkü bayağı bir zaman kaybı olur. Neyse, e, benim oynadığım oyunlarda mesela bunu gireyim. Değil mi? Aynen bunu gireyim. Bunu da oynamıştım. Bu da bu sarıyor. Bu her türlü sarıyor. Bu güzel. Ben bunda yani ben bunun gibilerini çok oynadım da. Bir dakika, ne alayım? Ha, bunu alayım. Ne? Of, bu maymunu şimdi var ya.
Görüyorsunuz maymunu, görüyorsunuz. Yani aga böyle, böyle bir maymun arkadaşınız varsa bu videoya atın, o da izlesin. <laughs> Neyse. Böyle bir, böyle bir oyun. Oynamak isterseniz işte yazıyorsunuz arama kısmına. Ee, Hintli, tehlikeli Hintli sürüş yeri. Öyle bir şeydi ya, öyle bir şey miydi? Aynen. Aa, şöyle gidiyoruz. Hayır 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 hayır. Ha. Bak geliyor, arkamdan geliyor bak. Oğlum o nasıl düşüş? Geri zekalı. Geri zekalı falan diyorum da kendine bak ama. Olduğum yerde kalmışım yani. Hadi. Aa, bak böyle şeydeyken, böyle koşarken durmuyor. S'ye basılı tutuyorum, durmuyor. Telefonda oynayanlar bu arada, onlara Allah rahmet eylesin diyorum. Bir şey demiyorum. Böyle bir oyun. Yani bu oyunda siz kendiniz oynamak istiyorsanız oynayın yani. Benden izleyip de tadınızı kaçırmak istemiyorsanız. Evet. Ay dur, bu değil. Neyse açık. Bu oyun, bu oyun değil de. Başka bir oyun bakalım ya. Başka bir oyun bakalım aga. Mesela ben ne oynayayım? Wallhop var ama ben onda artık yani çok ilerideyim. doksan altıda falanım. Buna gireyim ya, ben bu oyunu seviyorum. Bu dövüş oyunu sarıyor. Şarkı açıyorsun arkada, gidiyorsun tak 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 öldürüyorsun bir şey yani. Yani sadece benim Rocket League'de oynadığımı sanmayın. Fortnite falan da oynuyorum. Belki Fortnite da çekerim. Aa, ses azmış, tamam. Bu ses neden bu kadar çoksa bilmiyorum. Oy. Görüyorsunuz. Evet. Dur ben izleyeyim aga ya. Limonata içiyordum. Yani böyle. Hop. Biri sataşıyorsa böyle taktikler kullanın. Sesim az geliyorsa özür dilerim şimdiden, çünkü oyunun sesi biraz çok. Ah kaçtı. Kaçma dostum. Acıtmayacağım. Oy ne diyorsun? Gel gel.
Gel gel. Ah. Bak ben bu karakteri sevmiyorum bak ya. Bu karakter biraz, adamın karakteri biraz yani troll ya. Gel lan. Ay caps lock açık lan. Anam. Dur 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 ben. Ben bu oyun bu oyun değil de başka bir tane vardı. Gördüğünüz gibi. Vurulmuyor ki aga. Çıkamıyor. Ben bu adama kill vermem. Biraz şey olduk. Kötü olduk. Neyse. Benim oynadığım başka bir oyun vardı ya. O neydi? Bu değil de ben bunu oynuyorum da o değil yani. Bir tane daha vardı oğlum. O nerede ya? Onu arıyorum şu an. Onu bulsam onun oynayacağım. Bir dakika. Aa, nerede ya? Vallahi şu an kaybettim onu. Oyunu kaybettim. Aga gözüme ne oldu benim? Gözüm, ah. Gözüm gitti vallahi. Benim göz gitti ya vallahi. Görebiliyorsanız yazın lan. Yazın size bir milyon lira. <laughs> bir milyon. Ha bu bu bu. Aynen bu. Tamam bulduk. Bak bu benim oyunum aslında yani. Bu oyunu ben bir tane arkadaşımdan gördüm. Baktım yapabilirim dedim. Oynadım. Bak şimdi. Tamam tamam. O adam istemiyor bunu. Hmm. Ha. Bak dostum sinir etme beni. Ah. Dostum. Ah.
Oğlum nasıl ya, nasıl? Gel. Aa, git lan. Bak şimdi sinir ediyor bu adam. Bak. Oğlum. Öldüm. Ne? Ne yaptı o az önce bana? Az önce o bana ne yaptı? Gel lan. Gel lan. Sen, sen hayırdır oğlum?
Чел, у тебя там все хорошо.
Ha nasıl oğlum ya? Na, nasıl oğlum, nasıl? Oğlum. Oyunun sesini kapatacağım vallahi. Ya vallahi çok çok sinir etti bu oyunun sesi. Şu adam var ya, bu adamın. Oğlum karı gibi karakterim var lan. Bu ne, bu nasıl bir karakter ya? Vallahi. Şimdi değiştiresim de geldi bak. Bu sadece bak bu bu oyunda karakterim böyle ya. Sinir olacağım. Bak. Adam nasıl vuruyor ya. Vallahi sinir oldum ben bu adama. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Sen hayırdır? Gel lan. Ah, sinir etti. Öl lan. Uf, sinir etti adam. Öl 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 öl. Oo, yat aşağı, yat aşağı. Hı. Ya. Damn. S G Jaga.
Bu adam, bu adam, bu adam çok iyi. İyi. Bu geldi, bu animasyon geldi arkadaşlar. Orada bu animasyonu almak istiyorsanız ve bu oyunu oynamak istiyorsanız şuradan geliyorsunuz, menüye basıyorsunuz. Bak şurada sağda bir yerde iki tane görev var, ona bak. İşte oradan alıyorsunuz, dükkana gidiyorsunuz, alıyorsunuz yani. Bak bu adam var ya, bu adamı çatır çutur yiyeceğim. Bekle lan, bekle lan. Gel lan çatır çutur yiyeyim seni, gel. Öl lan. Sen hayırdır oğlum? Sen kime? Kime? Kime şekil şuku? O şekil kime? Gel. Herhalde beni karı zannetti ha. Karakterim ona benziyor. Vallahi şu an sinir oldum. Gideceğim o bin lira yatıracağım bu oyuna. Öyle bir karakter yapacağım ki taş gibi bir tane karakter yapacağım. Taş erkek. Vallahi sinir oldum ya. Ben bu oyunu da bu yüzden oynayamayısım da var. Aa! Sinir etti vallahi, sinir etti vallahi. Ne yap- Oğlum. Sinir oldum, sinir oldum, sinir oldum. Sinir etti, sinir etti. Aa tamam, öldü o. O öldü. Kesinlikle öldü. Tamam. Bak dostum. Vallahi sinir oldum ya. Gel, gel. Gel bebeğim. Hoba onu tuttu. Gel bakayım sen. Ne yapıyorsun? Neyse öldü. S G G bu kadar. Hani bu oyunun amacı bu kadardı. Böyleydi. Oğlum gördünüz, bak gördünüz. Oyunun sesi nasıl da bu kadar oldu. Lan bir dakika. Grow Garden otuz dakika varmış. Update. Hmm. Bu arada size söyleyeyim, Brainrot on iki saat sonra şey olacak yani saat onda eventler falan patlayacak. O zaman da onun videosunu çekeceğim. Bakalım. Yani dördüncü videomu da çekeceğim. Neyse bu kadardı. Roblox oynayışlarım da bu kadardı. Bu arada Doors oynayacağım. Doors'u kesinlikle videosunu çekeceğim ama kuzenimle ya da ya kardeşlerimle oynarken çekeceğim. Yani şu an çekmek istemiyorum yani. Bilmiyorum. İstemiyor canım. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Bir ne diyeyim, bir yirmi dakika civarı olsun istiyorum. Bakayım kaç dakikaysa işte. Neyse arkadaşlar, eee, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.